Merhaba arkadaşlar. İlk baştan diyorum. Yılbaşınız kutlu olsun. Bunu yılbaşı da çekiyorum. Şimdi RE Brawl'a giriyoruz arkadaşlar. RE Brawl'da bir de Steve gelmiş. Minecraft'taki.
Evet arkadaşlar, buna siz delirebilirsiniz arkadaşlar.
Ters görünüyor.
Çok ama çok iyi.
Bakın. Hemen bakın. Şimdi biz buradan kutu açmayı deneyeceğiz. Bir.
Abi. Aa.
Demek ki açılmıyor. Durun. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi tekrar gidelim. Buradan açıyoruz. Ben bir tane açıyorum.
Tamam, sonra ben açayım. Aç. Ne çıkacak? Bro.
Brock.
Ama Lex.
Arkadaşlar Lex. Çok iyi tek atım.
Lex buna ben.
Robot çıktı arkadaşlar.
Abi bu benim için güzel mi?
Claptrap.
Oh.
Direkt Colt. Bu Colt değil ama. Elektro.
Elektro.
Çıktı yine Dynamike.
Oh. Dur. Dur abi.
Sen aç, ben bakayım. Biraz sen aç.
Aa.
Hadi.
Aa ya.
Ayı çıktı aynen bir tane.
Lex çıkarsa deliririm valla. Alex çıktı Minecraft adamı. Oo. Efsane var. Aa.
Tara!
Tora.
Ama o Tara değilmiş, Jester'mış.
Jason. Jester. Aç. Hı.
Ah dur bir kere daha.
Altın gelirse bu da aç. <gasps> Bu ne lan?
Bu ne lan? Yeni gelmiş bu plan. Dur şundan da. Hiç bundan da.
Aç bakalım verecek mi? Piper.
Piper! Ama bu Piper değil.
Aslında Piper değil.
Kanun.
Hı.
Aç.
Hadi. Aha verme, dur. Bir daha açayım.
Hadi.
Oo, bu da Burak'a benzer. Bu neymiş?
Beatbox Brock'muş.
Oo, bu şeydeki aç.
Arkadaşlar altın çıkarsa tekrar kız büyücü Barley.
Oo! Evet.
Bliss. Bir tane. Buradan Minecraft'ta ne varsa.
Daha altın çıktı. Bu ne?
Pekka!
Küçük Pekka hem de. Aslında büyük.
Büyük Pekka lan ha.
Oo, bu.
Bul değil.
Evet.
Şeytan bul.
Oo, bunu.
Bu gerçek Barley olması.
Jeton katlayıcıymış.
Arkadaşlar bize bir sürü karakter çıktı ya.
Oo!
Leo değil bu Leon değil. Hex. Lex Hex.
X çıkardım. Oo, tik.
Tik değil. Tik değil.
Tik değil. Zıp.
Oha.
Zıp
Koç Dynamike.
Yo.
Koç Dynamike.
Taret. Bir tane daha açıyorum. Crow değil bu.
Jean Raymond.
Raven. Bakalım. 19 karakter çıktı şimdiden arkadaşlar. Bakın Steve burada. Gördüğünüz gibi.
Durun durun. Dur abi ben göstereyim.
Steve şuradaydı. Nerede?
Dur.
Nerede lan? Aha, burada.
Dur burada.
Sırada bu var. Şu çıktık, Pam çıktıktan sonra. Aynen, sonra Steve geliyor.
Pem dedin abi Pem.
Tamam, sonra da Steve veriyor bak. İyi izle. Steve. Sıra sıra çıkıyor.
Abi Steve'i.
Steve'i denemek istiyorum.
Ben de. Ben de ilk önce abi.
Tamam, ben seni...
Oha koltuğun sesi var.
Bu koltuğun şeyi. Büyük oyun değil. Aa, bunda.
Süper sağ.
Sana dostluk maçı yapalım.
Çıkalım arkadaşlar.
Ne reklam buraya?
Oha Steve gözüküyor.
Ah.
Tamam. Yenilirsek bir şey olmaz değil mi?
Göster buraya. Ha tamam, görebiliyorum.
Arkadaşlar.
Sen bak.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar şöyle.
Ha. What?
Bu Carl gibi. Tahmin ediyordum ya böyle olacak.
Wow.
Menzili 2 ama. Oha. Bu inşallah oyuna gelir değil mi gerçeğe?
Evet. Baksana bum bum. İki tane atıyor. Puş puş. Çok güzel.
Carl'ın şeyi bu.
Evet bak.
Demek acaba bu bir mesaj mı? Demek oluyor ki Carl'a da 2 atış gelecek. Tamam. Devam ediyoruz açmaya.
Oha!
Büyük robot.
Abi, abi, abi! Helal olsun abi. Harbi helal olsun. Güzel. Bu da güzel. Gizemliymiş. Oha.
Büyük robot.
What want? Why?
Ben bu robotla oynayacağım.
Oh. Spy.
Spike.
Spy değil.
Gerçek. 36 tane efsanevi var.
Kolek.
Colette.
Bak kolek.
Sandy.
Sandy.
Oğlum bu ne?
Ha ver bana şimdi.
Bekle.
Bir.
Oğlum bu ne ya?
O da efsanevi.
Arkadaşlar kapanabilir. Kapanırsa merak etmeyin. Jesse. Artık kendisi çıkıyor.
Evet.
Ems. Artık normaller çıkıyor değil mi?
Hı hı. Başka da çıkabilir.
Şeyleri bitirdik. Aynen.
Bak.
Öbürlerini bitirdik ya Kemal. Aa dur, bununla bir şeye bakacağım.
Hı hı.
Bu arada şunların kostümü.
Daha 64 tane karakter var.
Güncellenmemiştir.
Arkadaşlar kostümlere bakın. Bakın.
Hoş bu.
Şu kostüme bakın. Dark Match bu. Ha, o gelmemiş.
Abi ver biraz da benim elime ver. Heh, tamam.
Aç aç hadi aç.
Dur benim elime vereceğim.
Hayır aç.
Tamam böyle açayım. Hadi.
El Primo.
Aa.
Gözümüz bir karakter görsün değil mi?
Bu da El Primo da efsane.
Tik.
Tikde. Dedim ya Tikde.
Hepsi efsane mi?
Mr.
Mr. P.
P. Oğlum Mr. P.
Arkadaşlar sonra oynayacağız. Nani?
Nani. Efsaneviymiş de. Oğlum hepsi efsanevi ya. Vallahi.
Barley.
Efsanevi.
Sen tut ben açayım.
Tamam.
Ya da ben aç, sen aç. Hep sen aç. Biraz da ben açayım. Cün oğlum sevinsene.
G. İşte seviniyorum. G diyorum.
Daryl güzel.
Efsanevi bu da.
Efsane.
Leon.
Leon!
Leon çıktı. Leon. Bu.
Bul. Arkadaşlar elmas çektik değil mi Kemal?
Evet. Fena. Güzel bu da aslında.
Biz de şaka yaptık zaten. RE Brawl değil. Şaka be Rebral.
8 bir. Oha. Kaç elma verdi öyle? Ay altın. Altın derken altın derken soru çıktı.
Search! Biraz ben de açayım.
Arkadaşlar altın derken soru çıktı. Ne çıktı?
Poco. Sen ne sandın? Gale mı?
Ne? Şey ki.
Jackie.
Abi. Dur. Dur be.
21 karakter. Lan. Gözükmüyor Kemal.
Arkadaşlar gözükmüyor. Heh tamam. Şimdi gözüküyor. Arkadaşlar açıyorum.
Ben açacağım. Bırak.
Oy. Arkadaşlar açıyor hemen şu an. Altın vermiyor.
Kuro!
Crow.
Oğlum efsanevi çıkıyor sebi.
Benden Crow var ama. Rico.
Beko ya. Tüt.
Ama efsanevi bu da.
Efsanevi değil oğlum, arka plan öyle.
Sprout.
Sprout! Bir şey daha bakacağım şimdi.
Bibi. Yes güzel.
Şimdi bir şeye bakacağım bak. Arkadaşlar. Bir şey aklıma geldi bak.
52 karakter.
Bunda yok. Neye bakacaktım? Bibi. Sonra bir tane daha bakacağım. Arkadaşlar şu. Bibi süper.
Arkadaşlar şunlara bakın. Zombi bir var. Bakın.
Aa! Oha diyor bir de o şekilde.
Arkadaşlar yeni bir tane daha kanal açabilirim. O da oyunlarla ilgili.
Uy. Abi Leon çıkarmışım. Değil mi? Bumblebee Leon. Abi ver biraz da ben açayım.
Kemal açtın ya, daha ne açacaksın?
Ha.
Piper yenge.
Piper. Piper yenge.
Arkadaşlar ben buna güzel fight atıyorum.
Nita.
Nita. Olsun lan güzel.
Evet.
Kupa yolu olsun. Yeah!
Geliyor! Geliyor!
Çıktı be.
Geliyor! Rosa.
Arkadaşlar Rebraw'dan çıksa da Brock.
Brock. Brock, Brock, Brock.
Montaj Stars, Montaj Stars al bizi, Montaj Stars.
May.
Montaj Stars al bizi, Montaj. Montaj Stars al bizi.
Al bizi. Montajlar.
Montaj Stars al bizi.
Montajlar al bizi.
Montaj Stars. Montaj Stars.
Montajlar.
İki tane arda arda Montaj Stars al bizi. Rebraw'da olsa da Montaj Stars ne olur. Pam.
Montajlar. Al, al, al bize.
Bizi izliyorsan al bizi ne olur Dynamite.
Hadi. Kaç çıktı.
Arkadaşlar oyun videoları gelecek artık. Ama bu kanala değil.
Frank. Yes, güzel.
Kalmadı. Bitti hepsi. Mortis. Ringara bro.
Bitmemiş. Bitti bitti.
Hepsi bitti. Bakalım daha karakter kaldı mı?
Aha.
Bitti.
64. Abi şunu deneyeyim be.
Arkadaşlar.
Şu neymiş?
Dur dur.
Kostümü de varmış.
Bu Barley ya. Yok bakın arkadaşlar. Space. Heh. Bakın size göstereceğim. Göstersem Piper'a.
Şuna bakın arkadaşlar.
Kemal değiştir şeylerini.
Bakın arkadaşlar. He bu değilmiş. Bu da değil. He bu.
Ha bu. Biz bakmadık daha yeni. Kemal sallıyor şu anda.
Bakın.
Alevli. Bunu sevmedim ben. Devam. Yok. Şimdi Kemal. Neye bakalım? Nani nani. Ettir devam.
Bir. Yok bunda yok. Aa varmış.
Oha. Hadi devam.
Yok da.
Gördüğünde devam. Var lan.
Ne yokmuş.
Mortis.
Mortis'e.
Mortis de var.
Arkadaşlar bu oyunda en sevdiğim karakterlerden birisi Mortis.
Oha. Ha.
Oğlum normal lan ha. He bunu biliyorum. Bunu bilmiyorum. Ha bunu da biliyorum. Biz bunu yüklemiştik.
Taraftar Mortis. Ananı. Yanlışlıkla. Oha.
Tövbe de lan.
Tövbe. Aa.
Ha bunu gördünüz mü arkadaşlar? Red Bull. O neydi lan?
Turbo Max.
Bu ne?
Spike'a bakalım. Robo Spike.
Mısırlı Spike mi?
Sprout.
Ha, şapkasız. Şapkasız.
Yok.
Ah şimdi çıktı. Var.
Asıl Sprout. Oğlum bu buz kostümler de var bizde.
Sprout'a bak.
Harbi şey klasik Brown'la bu kostümler de var.
Arkadaşlar.
Evet. Ben onu biliyorum. Bunu da
Nereden biliyorsun?
Rebram'da çıktı bu kostümler. Harbi. Rebram'da çıktı. Bunu da biliyorum. Ne bakayım da.
Baktın mı sen?
Evet, Rebram'da da çıktı bu.
Arkadaşlar. Size ben bırakabilirsem bırakacağım.
Ay Rebram diyorum ya. Klasik Brown. Klasik Brown'da çıktı. Klasik Rebram'da çıktı.
Arkadaşlar ben size şeyi bırakacağım. Neydi? Öbür yeni açtığım kanalı bırakacağım. Hatta söyleyeceğim, onun da videosunu çekeceğim. Kanalıma abone olursunuz. Oradan oyun videoları çekeceğim. Onu da oyun videoları buna da atabilirim, bilmiyorum.
Ay, ver bir altı.
Bakacağız. Açamazsam bunu atarım. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Yılbaşınız kutlu olsun. Übems imzi bab ol.
Bye.